Dün ben o kadar rahattım ki vicdanım. Mışıl mışıl uyudum.
Arkadaşlar mutfağımı görmek isteyen varsa şimdi gelebilir.
Tertemiz çarşaflar, beyaz çarşaflar.
Efendim?
Hamit Bey,
Mutfağıma girmek isteyen Murat Bey dün
Mutfağına girmek
bir
girmişti.
isteyen var mı Cahide?
gireceğim.
Murat Bey mutfak
Yok, ben genel anlamda
Ben gireceğim.
meraklısı, o bitsin.
Efendim?
Şu konuyu bitireyim.
Murat geliyor birazdan.
Bediye Hanım bence vicdan azabından uyuyamamıştır. Ben mışıl mışıl uyudum. Safiye Hanım ve Cahide Hanım da yarı uyumuştur.
Şöyle yapalım.
Yastıkları düşmüştür bence gece.
Düşük puan veren yarışmacıları gecenin bir vakti rahatsız edelim ve 2'de 3'te arayalım. Editör arkadaşlar uyuyabiliyor musunuz şu an?
Evet, en azından uyuyamamış oluruz.
Nedir durumlar? Ya da sizler arayın.
Vicdanınızı sizi baş başa bırakıyorum.
Aynen. Sabah not alalım.
Uyuyabildiniz mi Safiye?
Murat Bey 6 puan vermiş, çok fazla uyumuş yani. Çok güzel bir puanmış gibi.
Evet, vicdanım çok rahattı.
6 veren bir 8 saat uyuyor ortalama bizim programda.
Çünkü 7'lik
Herhalde öyle oluyor.
4-5 veren de 3-4 saatte kalkıyorlar.
8'lik bir masa değildi. Ben bir mutfağa gideceğim müsaadenizle.
Zaten istedi Cahide Murat'a izin
Eksik kalmayın Murat.
Evet evet tabii girebilir.
var değil mi? Demin sen söyledin diye çünkü.
Tabii tabii girebilir.
Köy çorbası bu arada değil mi Tatlışko?
Evet, köy çorbası.
Sen nereliydin?
Ardahan panikliyim.
Aa, Ardahan'a da bir
Bizim
Köy çorbasının içinde
selamlar.
köyde en çok bu yapılıyor Zuhal Hanım,
makarna ilk defa görüyorum.
En çok diyor bu yapılıyor.
doyurucu.
İçmeyelim, bekleyelim ev sahibi ama tabii ki bir böyle bir kokusuna, sunumuna, kıvamına bakabiliriz.
evet.
Temiz. Sadece ocak temizlenmemiş. O da kadı kızında da sorun olur.
Nasıl Murat Bey? Dünküne savaş alanı demiştiniz ama.
Dünkü, şimdi ben doğruya doğru bir insanım. Dünkü savaş alanıydı, bugünkü gerçekten tertemiz.
Değil mi?
Tebrik ediyorum sizi.
Hijyenik gösteri de kapalı Murat Bey.
Sadece ocakta bir sıkıntı var, o da bir şey olmaz.
O da normal ama inanın 2,5 saate.
Ondan da bir şey olmaz. Mükemmel bence.
Çeşitleri var herhalde köy çorbasının.
Çok merak ettim makarna.
İçmeyelim diye bir 15 saniye evvel dedim ev sahibini bekliyoruz iyi ki. <laughs> Seni heyecan devam.
Ha, özür dilerim. <laughs> Aynen.
Rica ederiz. <laughs>
Şimdi köy çorbasında makarnayı görünce şok oldum, dayanamadım.
Ha, makarnadan diyorsun.
Makarnadan dolayı.
Zuhal Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle canım.
Murat Bey dün burada masada herkese özenli olun, özenli olun dedi. Bugün kendisi eşofman altıyla gelmiş. Nasıl bir özen bu?
Bence sizin gözlerinizde bir problem var.
Nasıl gözlerimde bir problem?
Eşofman değil, eşofman pantolon. Bakın Zuhal Hanım. Bu bir tarzdır.
Pantolona benzer hiçbir tarafı yok bunun.
Tarz herhalde.
Eşofman pantolon. Şimdi bunun altına kumaş pantolon mu giyeydim pileli? Yani onu mu istiyorsunuz?
Yani bir pantolon giyebilirdiniz en azından, dar bir pantolon. Bu şekilde de davet sofrasına gelinmez. Özenden bahsediyordunuz.
Siz de bula bula pijamasına mı laf yaptınız?
Ben
Başka laf yapacak.
Kendisi özenden bahsettiği için o yüzden.
insanların giyim tarzından bahsetmiyorum.
Böyle giyim tarzı herkes. Evet.
Özenden bahsediyorum.
Siz dün masada bahsettiniz Murat Bey.
Temizlikten, titizlikten, ütüden.
Ama sen dün dedin ya üstüne
Masada özenden bahsettiniz.
Tamam.
basa basa işte buraya dedin işte şık gelinmesi lazım şöyle böyle spor şık diyorsun.
Tamam, bu da spor şık.
Peki sen her
Çok şıkmış. Tek tek
Benim.
zaman diyorsun ya dünden seyircilere bırakıyoruz değil mi?
saçlarımıza baktınız.
Biz de seyircilere bırakalım.
Aynen.
Ama tabii şimdi çorbamızı yudumlayalım artık. Köy çorbası.
Evet.
Buyurun afiyet olsun.
Evet, buyurun afiyet olsun
Evet.
Günün ilk yemeği.
arkadaşlar.
Teşekkürler.
Murat Bey'in eşofmana gelmesine eşofman bile diyemiyorum. Yani pijama derecesinde bir alt kısmı vardı. Yani bunu tam bir fiyasko diyorum. O şekilde gelmemesi lazımdı ki gelse bile yani bize bir gün öncesinden şöyle gelin, kadınlar böyle gelmeli, saçları düz olmalı, bakımdan bahseden bir insan bunu yapmış. O yüzden çok anlamsız buldum.
Hem görsellikten hem modadan hiçbir şeyden anlamıyorlar. Oversize tişörtün altına pileli kumaş pantolon mu giyseydim? Bu programa ne için gelmişler onu da bilmiyorum. Kendileri gibi günlük kıyafetlerle de gelmiyorum. Özene bözene geliyorum. Keşke onlar da benim kadar özense. Cahide Hanım, bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Menünüze köy çorbası yazmışsınız.
Evet.
Köyü, Diyarbakır'ın mı, Samsun'un mu, İtalya'nın köyü mü, nerenin?
Bizim.
Arda.
Bizim köyün. Ardahan Panik'in, evet.
Ardahan. O zaman menüye Ardahan köy çorbası yazmanız gerekiyordu. Haksız mıyım?
Ardahan diye belirtmedim. Zaten ben Ardahanlıyım.
İtalya'nın köyü mü diyor. Sen köy çorbası deyince yani Allah aşkına Murat gerçekten sordun mu bunu?
Evet, sordum.
İtalya'nın köyünün şeyini niye buraya desin köy çorbası?
Belirtmesi gerekiyor.
Genelde belirtmesi gerekiyor.
Belirtmesi gerekiyor. Hangi köyün çorbasını içiyoruz?
Hangi köyün niye?
<laughs> Zuhal Hanım, Ardahan Panik Köyü'nün. Burada açıklık getirin ben Murat Bey'e.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet.
Rica ederim.
İçeriğinde ne var? Tam patlıcan mı, et mi, arası bir şey.
Patlıcan değil o, o kuru kayısı. Bizde kuru açma derler onu Ardahan'da.
Ha. Evet, onu anlamda ben.
İçinde onlar var. O tatlılık zaten ondan sebep.
Ha ben de diyorum bir tatlılık geliyor nereden geliyor?
O farklılık ondan.
Kabak da var mı bu içinde, kabak mı var?
Yok, kabak yok. Sadece açma, makarna, patates ve pirinç var.
Makarna mı koyuluyor sizin oradakine?
Bizde de makarna koyuluyor ve de bunun tavuk suyunu da kendim ekstra tavuğu haşladım.
İtalya dedim bak minestronda da şey var ya makarna.
Makarnayı görünce İtalyan dedim zaten.
<laughs> İçinde ekstra tavuk suyu da var arkadaşlar.
Biliyor.
Onu da kendim haşladım bu arada.
Ha tavuktan.
Bulyon kullanmadım yani.
Köy çorbası yapıldı farklı isimlerde de. Ben makarnalı ve kuru kayısılı versiyonu yani Ardahan'ın bu çorbasını bu şekilde ilk defa içiyorum.
Hı hı.
Daha evvel işte yeşil mercimekler, nohutlar, yarmalar, buğdaylar da koyuluyor ama o tarafta öyle yapılıyor sanırım değil mi?
Evet evet. Evet evet, biz de açma da koyuyorlar.
Tamam.
Bir nevi et görevi aslında. Onun o proteinini biz kayısıyla sağlıyoruz burada.
Ben de ilk kez senin elinden içiyorum. Neden söylüyorum bunu? Çünkü her yörenin, her köyün farklı kendine göre oluyor.
Hı hı.
Biz de yetersiz kaldığımız noktalarda hem yarışmacının hem de internetin kaynaklarına başvuruyoruz ki hani gerçekten öyle mi oluyor diye.
Evet.
Çünkü bazen olması gereken malzemeleri koymuyorlar. Ne varsa içinde biz tabii ki araştırıyoruz ki eksiğe girmesin diye. Onun için sen öyle diyorsun. Baktım arkadaşlar kontrol etti mi bu muymuş malzemeler yani makarnasıyla, pirinciyle doğru diyorsunuz. Peki bilmediğimiz için soruyoruz.
Evet, doğru.
Evet.
Peki buyur bakalım Safiye.
Ekşisi bir tık fazla geldi bana çorbanın.
Aslında ekşi içine hiçbir şey koymadım.
Ah.
Ekşi bir tat geliyor.
Salçası.
Yok, ekşi koymadım.
Salçadan mı geliyor o zaman?
Salçadan geliyor.
Salçamı çok az koydum.
Domates salçası mı kullandın?
Domates.
Domates.
Ne kadar koydun salça?
He, ondan geliyordur o zaman.
Çok az, bir kaşık kadar koydum.
Bir kaşık kadar.
Yemek kaşığıyla koydum zaten içine.
<clears throat> Diğerleri nasıl çorbanın diğer tarafları?
Tuzu, pişmesi.
Çorbanın pişmesi güzel. Kıvamı da güzel geldi bana. Tuzu biraz fazla.
Aa, yok be.
Tuzu. Ya bana iyi gibi geldi ama ben
Bana da iyi.
Tuzu gayet iyi.
de içtim çünkü.
Tuzlu geldi.
Yok, tuzu güzel.
Hatta o tatlıyla onu dengelemiş sanki.
Yani beğendin mi Safiye? Ne anlam çıkardın bundan?
Bir de makarnalar çok pişmiş. Yani çok ayrılmış. Tüm tüm benim tabağımda hiç makarna yok yani.
Ama makarna ama
Nasıl?
Hep mesela Hamit Bey'in tabağında makarnalar tüm tüm ama bendekiler böyle ezme gibi parçalanmış.
Bakayım. Dağılmış mı?
Evet.
o şeyden ama bekledi büyük ihtimal. Beklediği için makarna zaten şiştikçe şişti.
Olabilir.
O yüzden.
Dün benimki de beklemişti.
Ama sizinki de hiç su yoktu Hamit Bey.
Tamam.
Cahide Hanım bir de bu süreyi biliyordunuz, bekleyeceğini biliyordunuz.
Hiç yoktu.
Neden ona göre yapmadınız?
Kendi yöreme uygun bir çorba yapayım dedim. Benim de bir tane de bizim hani köyümüzden, şehrimizden bir ürün olsun dedim.
O yüzden.
Peki Hamit?
Ben çorbasının duruluğunu falan beğendim. Çorbanın içinde makarnaya bir anlam veremedim. Yöreselmiş, onu ben ilk defa görüyorum.
Ben de.
Ben de araştırdım. İnternette bu şekilde değildi yani. Öyle, evet, bu şekilde değildi.
Öyle mi?
Daha patates, havuç vardı içinde.
Ardahan yöresine.
Yok, bizde hiç havuç koyulmuyor.
Yani köy çorbası deyince ben araştırdım. Bu çıktı karşıma.
Ha, internette baktığınızda tabii bir sürü çeşit
Onu kastediyorum.
Dedim ya çeşit çeşit
çıkar.
Hani şimdi dün nasıl arkadaşlar telefonu açıp benim çorbama şey
köy.
Tabii tabii.
yaptılar. Ben de bunu yorum yapıyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani ben çorbanın duruluğunu falan beğendim. Ama benim damak tadıma göre uymadı.
Uyumadı.
Evet. Ama lezzeti falan evet.
O başka bir şey. Bak bak ne güzel. Bana uymadı ama lezzeti yerinde.
Lezzeti falan yerinde. Durusu güzel.
Afiyet olsun.
Güzel.
Benim çorbama göre daha iyi. Bak dünkü çorbam da çok meşakkatliydi, çok güzel şeydi.
Teşekkürler. Evet, sizin de
Bravo.
Ama sizinki yani bana göre daha benim
çok vardı Ayşe.
Valla doğru ve dürüst bir yorum diye buna derler.
evet.
Tebrik ediyorum.
Benim çorbamdan daha güzel olduğunu söylüyorum. Lezzet olarak benim çorbam da güzeldi. Sizinki sadece daha güzel olmuş, daha kıvamı daha şey olmuş ama hani köy çorbası bu değil.
Seninkinin suyu olaydı. Bir de acısı daha az olsaydı, bir de yanmayaydı.
Aynen.
Zaten bir şey de
Yani
<laughs> Ne kaldı
kalmıyormuş. Ben
Hamit Bey başka da bir
ki?
de şimdi
şey kalmadı.
<laughs> Yok Zuhal Hanım.
söyleyince iyi bir şey bulmaya çalıştım ama saydıkça olmadığı geldi aklıma.
Ortada çorba kaldı. Yok, yok yani Hamit Bey, yani hiç yok.
Zuhal Hanım özellikle ben en şeyi çok
Hiç girmeyeydim bu yoruma, iyiymiş.
Sadece
Yani
meşakkatli bir çorbaydı.
pişmişti.
çorba yoktu, ayrı.
Tamam, çok ben söyledim ama bunu bak kabul ediyorum.
Peki. Tamam, daha bilahare konuşuruz.
Evet.
Bediha.
Ben bol karbonhidratlı buldum.
Bediha.
Yani pirinç, ondan sonra makarna
Evet, bu öyle. Makarna.
Kars'ın da öyledir mesela.
Patates, evet, dolu dolu.
içerisinde, evet.
Mesela erişteli falan çorbaları meşhurdur.
Tabii tabii.
Maşallah içinde yok yoktur.
Heh, evet. Ya mesela hani makarnayı çok yakıştırmadım da erişte olabilirdi. Erişte tercih edilebilirdi.
Bir de daha küçük lafınızı böldüm.
Çok pardon, yorum yapıyorum.
Özür diliyorum. Özür dilerim.
Erişte olabilirdi. Hani makarna kısmı böyle sanki çocuğa besleyici bir çorba yapayım da aradan çıksın, böyle hepsini katıp karıştırayım gibi bir izlenim verdi bana.
Ya bizde bizim köyde bu biraz daha doyurucu, hani yemek gibi çorbadan ziyade.
Evet, evet. Yani
O yüzden de bütün karbonhidratların olma sebebi o zaten ama
evet.
Bir de
erişteyi de niye koymuyorlar? Erişte bunun içinde çok fazla.
bu da yok ya erişte olur ya makarna olur zaten.
Çok fazla büyütüyor. Aynen.
Yok.
Sizin köyde yemek diye yeniyorsa siz de bize yemek olarak sunsaydınız o zaman. Çorba olarak değil.
Yo, ben çorba olarak direkt size söyleyeyim.
Değil mi?
Ya çorba olarak da içiliyor.
Sizin köyde madem kendi köyünüze göre yapmışsınız ya, onu kastediyorum.
Sadece yoğun, doyurucu.
Bence dün sizin çorbanız yemek olarak sunulabilirdi.
Köyümüzde
Yanında bir garnitür pilav. O şekilde suyu yoktu çünkü.
Size verdiği cevabı hatırlamadım. Bizim köyde ana yemek olarak yapılıyor dediği için ben bu cevabı verdim.
ana yemek olarak yapılıyor demedim. Ana yemek gibi doyurucu bir ürün olduğu için dedim.
Doyurucu olduğu işte yani ana yemek sonuçta.
Peki.
O yüzden içi dolu.
Hamit Bey'in şey kısmı var.
Murat'ı da dinleyeyim.
Ara sıcak ana yemek kısmı tam oturmadığı için hatlar karışıyor arada.
Ha evet.
Evet, evet, evet.
Orayı bir konuşuruz. Murat'ı da duyayım. Çorbayla ilgili.
Cahide Hanım belki birazcık şaşıracak bana ama ekşisini falan güzel buldum. Sıcaklığı da iyi, soğuk değil. Çok sıcak olup da ağzımızı da yakmadı. İlk defa deniyorum sizin gibi makarnayı çorbanın içinde. Pişmesi de güzel. Makarnalar dağılmamış, ben beğendim.
Ben de beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Şu tatlı benim hoşuma, ilk defa içiyorum kayısılı falan ve çok hoşuma gitti.
Kayısıyı normalde pişirmesi de zordur Zuhal Hanım arkadaşlar. Hani belki onu bilmedikleri için aynen.
Ha, kuru kayısıyı pişirdin tabii.
Onu da gene iyi.
Bence güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Eline sağlık. Farklı ve güzel bir tat bıraktı damakta.
Yani
Çok
Böyle mi vereyim?
dünkü pilav görünümlü çorbaya göre kat kat güzel.
teşekkür ederim. Tabii alayım Zuhal Hanım. Peki Hanım.
Bir de tabii ki şimdi bu çok soğuk illerde, özellikle doğuda karbonhidrat ağır basar yemeklerde. Bilenler bilir çünkü kış ayında malum zaten vücut kendini korumaya alıyor.
Aynen. Çok soğuk.
Ve daha da yağlanıyor vücut. Özellikle de doğuda, ben Kars'ta bir ay yaşadım mesela.
Hmm.
Eksi 26'larda film çektik.
Of.
Gerçekten de yemeklerin karbonhidrat oranı biraz fazladır.
Evet.
Yağları fazladır. Dolayısıyla evet, o tarafta bildiğim benim hep böyle şeyli, ya karbonhidratı yüksek, işte erişteliydi, pirinçliydi, buğdaylıydı çorbalar daha çok öne çıkıyor. Benim hoşuma gitti ekşiliği.
Evet.
Ekşi
Ya ekşiyle tatlı dengelemiş gibi geldi bana.
Ben bir tık ekşi buldum.
şey gibi olmuş.
Tatlı yani kayısı çok farklı ve şey geldi bana, hoş geldi yani.
Safiye Hanım alayım ben. Çok teşekkürler.
Tatlı ekşi sos var ya, onun gibi olmuş.
Evet, aynen, bravo, tatlı ekşi sos gibi. Hani bu tatlı ekşi sosu tavuk yaparlar ya Tay mutfağında falan.
Evet, zaten o yüzden kayısı var Zuhal Hanım.
Orada da ananas koyarlar. Burada da kayısı çok hoşuma gitti vallahi. Değişik, güzel.
Mayoş bir tadı vardı, hoşuma gitti.
Mayhoş.
Köy çorbası dedi ama ben köy çorbasından daha çok makarna salatasına benzettim işin gerçeği. Çorbası duru olmuştu, güzel olmuştu, lezzeti yerindeydi ama yani şey benim damak tadıma göre değildi. Benimkinden daha iyi olduğunda altını çiziyorum bu arada.
Hangi köyün çorbası diye sorması olabilir. Gerçekten o da çok ucu açıktı. Çünkü köy çorbası diye yazdığınızda internete birçok çorba çeşidi çıkabiliyor. Dolayısıyla yerinde bir soruydu ama çorbanın tadını maalesef beğenemedim.
Hangi köyün çorbası diye sorgulamasını anlamsız buldum. Sonuç olarak çorbanın ismi köy çorbası diye geçiyor. Yani hangi köyü diye bir şey mi var? Çorbasına gelecek olursak çok salça tadı geliyordu. Yani o yüzden çorbasını pek beğenemedim.
Köy çorbası diye menüye yazmış, onu belirtmesi gerekiyordu. Bize diyor Ardahan. Ben anlayamadım yani biz neyiz? Müneccin miyiz senin Ardahanlı olduğunu tahmin edip, aa kesin bu Ardahanlı Ardahanlı çorbası yapmıştır mı diyelim.